Benim spor hayatım 3-4 yaşındayken baleyle başladı. Annemle babam başlattı. Sonra balede 2 sene boyunca devam ettim. Sonra kısa bir süre jimnastik yaptım. Jimnastikten sonra tekvandoya geçtim. Tekvando 5 yıl boyunca tekvando yaptım. Geçen sene tekvandoyu bıraktım. Sonra şimdi atletizmde devam ediyorum.
3,5 yaş gibi kendi arzusuyla, isteğiyle biz bunu baleye verdik. Baleye verdik ama almadılar başta. Çok küçük dediler. Biz yine gittik, yine geldik derken kaydımızı yaptırdık. Sonra jimnastikle devam etti.
Biz Ayşe'de bir spor yönü olduğunu farkındaydık. Ne zaman? Bebekliğinden itibaren. İşte kas yapısını biraz inceliyorduk. Hani kayınpederimin de spor geçmişi var. Voleybol hakemliği vesaire var. Bakıyorduk yani değerlendiriyorduk hep ne olur ne biter diye.
Benim hayalim zaten çocuklarım olduğunda sporla uğraşmalarını her zaman arzuladım ama şansıma gerçekten Ayşe daha çok küçüklükten beri, yani bebek diyebileceğim zamanlardan beri ciddi bir kas yapısı, kuvvetli olduğunu, hani bir spora eğilimli olduğunu gösteren bir fiziği vardı.
4 yaşından beri sporla uğraşıyorum. Annemle babam hep destek oldular bana. Annemle babam beraber spora başlamam için beni yönlendirdiler. Ben de onların sayesinde spora başladım.
Ayşe'nin koşma yönünü olacağını ben tahmin ediyordum. Nasıl? Şimdi bu bir çim alan, bir yeşillik gördüğünde Ayşe derdi ki ısrarla, baba koşalım mı? Ya şimdi kızım hani yorgunuz vesaire, niye koşuyoruz? Bak şurada otursak. Baktım çocuğun içinden gelen bir koşma aşkı var. Koşalım, evet.
Her zaman zaten çok hızlı koşan, atak bir çocuktu Ayşe. Onu biz farkındaydık. Her zaman diyorduk atletizm olsa, nasıl olsa diye. Bir şekilde arkadaşlarımız vasıtasıyla Metin Hoca ile karşılaştık. Zaten tamam dedi yani bu bende.
Bir ortak arkadaşımız Metin Hoca'nın da eski öğrencilerinden birinin babasıyla konuşuyorum. İş yerimden de arkadaşımdı. Ya dedim benim dedim kız galiba iyi koşuyor. Ya dedi yine bir yerde yemekteyiz. Ya dedi şurada bir yeşillik alan var ya koşturalım hadi. Koşmaya başladılar. Bizim Ayşe iyi geldi. Dedi ki bu dedi Metin Hoca telefonu kesinlikle ve kesinlikle ara. O da sporcu bir veli, ara dedi. Hiç unutmuyorum 29 Ekim günüydü. Aradım hocam dedim böyle böyle ben sizin telefonunuzu işte arkadaşımdan aldım. Benim bir kızım var. Onu size antrenmana getirmek istiyorum. Tamam dedi yarın stattayım getir bakalım.
Ayşe Nazlı Aydın bana spora başlarken ben kendisini hiç tanımıyordum. Bir tane sporcum vardı benim. Çerkezköy'den geliyordu. Çerkezköy Çorlu arası 25 kilometredir. İşte onun tavsiyesiyle beni telefonla aradılar. Böyle böyle bir kızımız var. Atletizme başlayabilir mi sizin yanınızda? Ben dedim ki Çerkezköy Çorlu arası uzaktır. Yani nasıl gelecek? Her gün antrenmana gelmesi gerekli. Babası dedi ki hocam sıkıntı yok. Bir problem olmayacak. İşte öyle biz Ayşe ile haftada 3 gün antrenmana başladık.
Ondan sonra 4 güne çıkardık, 5 güne. Şu anda haftada 6 gün çalışıyoruz.
Ortaya koyduğunuz bir emek var. Haftanın 6 günü idman yapıyor çocuğunuz. Bununla alakalı işin akademik tarafında destekleme anlamında bir emek verdiğini görüyorsunuz. Ve bu emek ben bir ay spora ara vereyim gibilerinden bir durumunuz yok. Bu sürekli devam eden, sürekliliği olması gereken bir durum. Bu anlamda sizin hayallerinizi hocanın daha yüksek seviyede taşıdığını, buna dair plan yaptığını görmek tabii büyük keyif veriyor. Motivasyonu yükseltiyor.
Benim zaten istediğim gibi değilse ben sporculara ön veriyorum. Yani ben de yaklaşık 7-8 tane milli sporcu ben yetiştirmişimdir. Ama karakteri iyi olmayınca ben çocukları gönderiyorum, yol gösteriyorum sizden olmaz falan diye. Yani boşuna kürek sallamayalım. Ayşe, Eylül, Batuhan onlar öyledir. Onlar farklı, Zeynep onlar çok bambaşka bir sporcu.
Metin Hoca öğrencilerine şunu öğütlüyor. Antrenmandan çıktıktan sonra bindiğiniz dolmuşta da bir kimlikle hareket etmeniz lazım. Hani dışarıda ya o kız Türkiye şampiyonu olmuş ama işte insanlara karşı saygısız, kötü alışkanlıkları var. Bu kesinlikle Metin Hoca'nın tahammül etmeyeceği, kabul etmeyeceği bir şeydir. Ayşe de bu anlamda dediğim gibi bilincinde, bunun bilincinde.
Disiplinli çocukları elimde her zaman tutarım ama bir kişi grupta isterse Türkiye şampiyonu olsun. Yani gördün ki bozdu kendi disiplinde, ben onu gruptan ayırıyorum. Annesini babasını konuşuyorum. İyi şekilde izah ediyorum. Bu grubu bozuyor. Yani ben bir kişi için 10 kişi kaybedemem ve yol gösteriyorum. Başka bir branşa yönelsin.
Ben Metin Hoca'yla normalde kontrolü seven bir insanımdır ama Metin Hoca'yla çok rahat ediyorum. Çünkü neden? Yanımda her şeyi kontrol eden, planlamış biri var. Sadece onun vermiş olduğu talimatlara uygun hareket ettiğinizde zaten sonuç geliyor. O yüzden teslim ediyoruz kendimizi veli olarak ve sonrası akışı takip etmek ve sonucu görmek keyif veriyor. <laughs>
İlkokul 2'de tekvandoya başladı. 5 sene tekvando yaptı. Siyah kuşağa kadar yükseldi ama siyah kuşak sınavı daha yüksek mertebelerde yapıldığı için, o arada da bizim atletizm hayatımıza girdiği için bir yol ayrımına girmek zorunda kaldık.
Bir süre tekvando ile atletizmi beraber yürüttükten sonra Metin Hoca'nın söylemesiyle bir seçim yaptım ve atletizmle devam ettim.
2 sene kadar iki sporu aynı anda sürdürmeye gayret ettik ama gerçekten çocuk çok zorlandı. Hem dersleri hem iki tane spor, bazen okul çıkışında atletizm idmanına gidiyordu, geliyordu üstünü değiştiriyordu, 8'de tekvando idmanına gidiyordu, eve geliyordu 10'da duş alıyordu, ödevlerine başlıyordu. Gece 12-1'e kadar ödev, çok zor zamanlar geçirdi.
Tekvando'nun hareketleri farklı, bizim hareketler farklı. İşte ben düzeltiyorum, tekvando da bozuluyor. İşte kol hareketleri farklı.
Ben de babasına böyle bir şey söyledim ki, dedim ki Asil Bey, bu kız tekvandoya gidecek ve atletizme, bir seçenekle bana gelin. Yani atletizme gidecekse sadece atletizm yapacak, tekvandoya gidecekse sadece tekvando yapacak. Dedim karar sizin. Bir hafta sonra Asil Bey geldi. Hocam biz karar verdik atletizme dedi. Tekvando hocasına da Vural Bey'le görüşmüşler. Vural hocam demiş tamam hiçbir sıkıntı yok. Atletizm yönü daha açıktır. Oraya devam etsin.
Atletizme başladığımda ilk yarışım 2022'de Türkiye Şampiyonası'ydı. 22-23 Ocak'ta. 23 Ocak'ta Türkiye Engel'de Türkiye 6.'sı oldum. Ondan sonra okullar arasında Denizli'de yapılan yarışmalarda derece elde ettim. Sonra geçen sene yapılan Salon Türkiye Şampiyonası'nda 60 metre engelde Türkiye şampiyonu oldum. Uzun atlamada Türkiye üçüncüsü oldum.
Ayşe Nazlı Aydın çok yönlü bir sporcu. 60 engelli koşabiliyor, 60 metre koşabiliyor. Uzun atlama, yüksek atlama, işte 200 metreler koşabiliyor. Yani şu an Türkiye'de 4 tane 5 tane yarışma olsa 5 tanesinde Türkiye şampiyonu olur.
Okullar arasında 60 metre sprinte Türkiye ikincisi oldum. Uzun atlamada Türkiye şampiyonu oldum okullar arasında. Bu sene de Türkiye Salon Şampiyonası'nda da hem uzun atlamada hem de engelde iki kere Türkiye şampiyonluğu elde ettim.
Güzel İngilizce konuşabiliyor, bu yaşında piyano çalabiliyor, sporda zaten inanılmaz iyi, çok gayretli. Ama biraz gerçekçi hayaller kurmak istiyorum. Olimpiyat Ayşe'nin layık olduğu bir yer, onu farkındayım biliyorum ama daha uzun vadede ya, daha böyle o kadar büyük hayallere kapılıp da ya olmazsa deyip böyle bir kendimi üzmeyeyim ya da çocuğumu gereksiz yere büyük hayallerin peşinde koşturup da hayal kırıklığına uğratmayayım diye bir annelik içgüdüsü var herhalde içimde.
2 sene, 3 sene sadece teknik çalıştırıyorum. Yani halter uzağım ben, halter o kadar kilo vermiyorum. Tabii boş barla öğretiyoruz ama daha büyüme çağında olduğu için kırılganlar, sakatlanabilir de üzerine gitmiyorum. O çocuklar da bu dereceleri bu şekilde atlıyor, bu şekilde koşuyorlar. Yani 2 sene sonra ben söylemek istemiyorum ama siz kendiniz de göreceksiniz. Dereceler çok çok üst seviyelere taşınacak zaten.
İlk yarışımda 60 metre engelde 11.67 koşarak Türkiye 6.'sı oldum. Son yarışımda da 9.08 koştum engelde. Uzun atlama ilk yarışımda okullar arasında 4.56 atladım ve Marmara bölgesinde ikinci oldum. Uzun atlamada son yarışımda 5.21 atladım ve uzun atlama PB'm de 5.35.
Bu sene işte artık PB'lerini yapmaya başladı. Uzun atlamada 5.35 gibi bir derecesi var.
60 metre engelde 9.08 gibi bir derecesi var. Yani bu yaştaki bu çocuğa çok üstün bir derecedir. Şu an Türkiye'de bu derece daha koşulmadı ve atlanmadı da.
Burada Metin Hoca çok güzel sporcular yetiştiriyor. Beraber Batuhan abiyle çok iyi antrenmanlar yapıyoruz. Bize çok katkıları oluyor. Eylül ablanın da bize katkıları oluyor. Onlarla beraber burada iyi antrenmanlar yapıyoruz.
Eylül Dönmez benim en iyi derece ona aitti 5.28 ile 2 sene önce. Ama şu an Ayşe Nazlı Aydın 5.38 gibi bir derece yaptı uzun atlamada. Mükemmel bir derece. Yani hayırlısı 2 sene sonra bakalım Eylül'ün derecesini yakalayabilecek mi?
Batuhan çok güzel bir rol model. Hem ahlaki yönden hem karakter yönünden hem mütevazilik yönünden hani Eylül'le, Ayşe'yle ve diğer arkadaşlarıyla çalışıyor olması onların çok büyük bir şansı. Çünkü neden? Ulaşılmış, rüya gibi gözüken hedeflere ulaşmış, onlarla beraber idman yapan bir sporcu var. Demek ki bazı şeyler hayal, bazı hayaller gerçek olabiliyor. Bu çalışmanın sonucunda gelebilecek gerçekler olarak görüyorlar.
Batuhan'ın olması, önlerinde öyle bir örnek olması zaten onlar için inanılmaz bir şey. O da tam bir abi. Yani gerçekten tam bir abi. Davranışsal olarak, disiplin olarak bir de nereye geleceklerini çocuklar görüyorlar. Yani ne yapacaklar? Biz bunu yapıyoruz. Karşılığı ne dediklerinde bir Batuhan var.
Çocuklarımız tabii ki hedefleri hepsi çok büyük. Kürsünün en üstünde olmak istiyorlar. Bayrağımızı dalgalandırmak istiyorlar. Hedefleri gerçekten çok büyük. İnşallah da bunu başarırlar. İşte Batuhan örnek oldu. Eylül geliyor arkadan. Yani ondan sonra Ayşe, Zeynep öyle devam ediyor. Onlar birbirinden tabii böyle bir gaz alarak devam ediyorlar. Tabii ben de onlardan daha çok heyecanlı. Yani zaten yarışmalarda beni izleyen bilir. Çocuktan %80-90 ben daha çok heyecanlıyım.
Atmosferimiz çok güzel, çok kuvvetli. Hocamız zaten yani inanılmaz. Enerjisi o kadar yüksek ki biz bile yetişemiyoruz. Disiplin, yani bunun özü kesinlikle disiplin. Her gün idman yapmak. 13 yaşında tabii başladığımızda 11 yaşında atletizme, öbürlerini zaten tekrar saymayayım ama bu kadar küçük yaşta çocukların bu kadar öz disiplinle çalışıyor olması gerçekten takdire şayan.
Ayşe'nin yaşı daha küçük. Şimdi hedefimiz tabii onun hedefleri Eylül'ü geçmek ilk önce. Eylül'ü geçecek ki. Ondan sonra ilerisini düşüneceğiz. Tabii bu sene 5.35 atladı kapalıda. Yani açıkta 5 55 gibi bir derece normalde çıkması gerekli. Çünkü Ayşe çok hızlı bir sporcu. Eylül 10 yaşındayken o kadar hızlı bir sporcu değildi.
Sporda öncelikle Balkanlarda şampiyon olmak, Avrupa şampiyonu olmak, sonra 2032 olimpiyatlarında derece elde etmek istiyorum.
İnşallah Allah nasip eder, yaşarız. Ülke olarak, aile olarak önce, sonra bölgesi olarak, yetişmiş olduğu topraklar olarak, ülke olarak dünyaya böyle bir değer kazandırabilirsek, katabilirsek, o bayrağı atan kişi olarak ben veya annesi yer alabilirsek, o meşakkatli yolculuğa değer.